Yani Sıtkı Aslanhan çünkü aile konusunda uzman yani. Herkes gelsin ya. Tamam, Allah. Yani bu çiçekler hakikaten
Ee, ya bu doğa harikası.
şey de yok ya. Bu bölgede bir, bir burada var. Bir de Gavur Gölü bilmem ne falan filan. Geçen sene bir
Köyümüz çok güzel bir yer. Burası Bekirce Gölü dediğimiz bir yer. Su, burada suda yetişen çok güzel nilüfer dediğimiz çiçeklerimiz var. Bunları koruma amaçlı Başkan Yardımcımız da Faruk Bey yardımcı oluyor. Ona da teşekkür ediyorum. Alanımız olarak burası Bekirce Gölü üç yüz dört yüz metreden uzunluğu var. Bunun gölün içinde de var tabii ki bu. Yani kaynağın olduğu yer, derin yerlerin hepsinde var. Ya uyarımız burayı temiz tutsun. Yani mümkün olduğu kadar şişelerini, boş şişelerini, yediklerini, içtiklerini, poşetlerini e, buraya atmasın. Giderken köyümüzde de yani e, çöp kutusumuz var. Kazıköy'ünde de var. İsterlerse yani vatandaş buraya da koyabiliriz. E, e, buraya koyduğumuz varilleri de götürüyorlar.
Çiçeklerimizi mümkünse tabii olarak kalsın, koparılmasın. Tek ricamız budur yani. Güzelliği bozmasınlar.
Ben Faruk Sönmez, Kozan Belediye Başkan Yardımcısı. Ee, bu köylüyüm, Alapınarlıyım ben. Ee, köyümüz doğa harikası bir köy aslında. Ee, köyümüzde birçok aslında canlıya ev sahipliği yapan bir köy. Onu öncelikle söyleyeyim. Yani öncelikle bu nilüfer çiçeklerinden bahsedeyim. Bu nilüfer çiçekleri hakikaten gölümüzün güzelliği. Kozan'da bir burada var, bir de Gavur Gölü dediğimiz Bulduklu tarafında bir gölde var. Ee, buna sahip çıkılması lazım. Koruma altına alınması lazım. Yani bu çiçeklerimize insanların dokunmaması lazım. Göle ayrı bir güzellik veriyor. Bunlara da sahip çıkılması lazım. Kuş türlerimiz var. Ben onu da uyarıyorum, uyarayım yani. Mesela burada alaçavuş dediğimiz kuşun üreme alanı. Göçmen bir kuş ama üreme alanı burası. Onlara, o kuşlarımıza dokunmasınlar. Burada yine e, bir kuşumuz daha var. E, neydi kuşun ismi? Dırra diye bir kuşumuz var. Ben dırra diye biliyorum. Çok güzel bir kuş. Hakikaten doğa harikası bir kuş. Mesela bu kuşların vurulmaması, bunlara dikkat edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani burası koruma altına alınması gereken bir doğa harikası bir yer yani.
Ben Büşra Araoğlu. Buraya gezmeye geldik. Gerçekten çok doğa harikası bir yer. Nilüferlerin güzelliğine bayıldık. Ee, çok sarı, nadide, bulunan ve çok tatlı bir çiçek bence. Çok güzel, yaprakları da çok hoş. Yani burayı kirletmeseler çok berrak bir suyu var. Ama çok fazla çöp attıklarını görüyorum. Bu bizi biraz üzüyor. Ama e, genel anlamda çok güzel bir yer. Doğayı umarım korurlar. Gerçekten güzel bir yer.